Tarsus'ta Kaburgediği köyündeyiz. Ve ulan kan çekiyor ya. Kan çekiyor, ne yapayım? Yapacak bir şey yok yani. Odun. Benim şeylerim.
Bana mı ulan dedim yoksa
Yok yok estağfurullah, hayır hayır. Kan çekiyor dedim, kan. Bu ne?
anladım mı dedim.
Bu ne? Ne bu? Ne bu? Söyle.
Ya bu odun.
Odun. Bu ne?
Kalas.
Var mı bir akrabalık odunla kalas arasında?
Olmaz mı?
Var.
Odun kalastan çıkar.
Ben arkadaşlarımla, hısımlarımla, bütün hısımlarımdan özür dilemek suretiyle biraz hasbihal etmeliyim. Peki bu ne?
Sap.
Ne sapı?
Balta sapı.
Biz olduk mu?
Balta sapı.
Baltanın sapı, bir baltaya sap olabildik mi?
Olacaksın gibi.
Olamadık gibi. Pardon canım. Anlarım da acık. Affedersin.
Baltasın artık yani.
Vallahi baltayla lütfen bu efekti yapmayın ya arkadaşlar, olmuyor ya. Ne yapayım? Bir de alkış efekti koyuyorsunuz. Sanki çok önemli bir şey yapıyormuş gibi. Tamam. Sunucuların affedersiniz otuna odun kesmesine bilmem neye, tamam bazı esprilere alkış efekti koyuyorsunuz ama abicim kendimi Orhan Gencebay filmlerinde şarkı söylerken böyle etrafta görünmeyen orkestranın sesini duyan Orhan Baba gibi hissettim bir an ya. Yapmayın, koymayın bu efekti ya. Alt tarafı odun kırıyoruz. Ne bunda alkış efekti koyacak bir şey yok. Hayır, bir ahali mahali olsa anlayacağım yani, tamam mı? Ya da yaptığımızda bir numara olsa alkışı anlayacağım ama öyle ya Eyüp. Yeter ama koyup duymayın ya. Ya Eyüp, bir yeni senen hayırlı olsun. Muharrem ayındayız.
Bana teşekkür ederim senin de.
Bir koku alıyor musun sen Eyüp? Alıyor musun koku?
Aşure kokusu gelir gibi bana.
Ya Muharrem ayı aşure ayı değil midir?
Evet doğrudur.
Aşure yapılmaz mı?
Yapılır.
Bu kokuyu takip etsek. İster misin bir? He?
Aşure canı çekiyor herhalde.
İster. Valla. Hiç aşure çektik mi biz bugüne kadar?
Belki de alkışın kaynağı oradan geliyordur. Bulabiliriz.
Nereden geliyordur?
Aşurenin olduğu yerden.
Denizli'de galiba biz bir aşure çektik ama aşure ayında, hiç Muharrem ayında aşure çekmedik ha.
Hiç denk gelmedi. Kısmet.
Deneyelim bakalım, kısmet. Ya ne olur yapmayın ya. Bu ne bileyim ben, bu herhalde kameranın gücü mü?
Senin de gücün olabilir ya.
Yok yok, kameranın gücü herhalde bu. Merhabalar. Hoş bulduk. Peki Kaburgediği köyü ahalisi adına Bu odun ateşinde pişen af buyurun aşure değil mi?
Aşure.
Özür dilerim. Küçükken ismi lazım değil, bir sanatçı konser vermeye gelmişti de Yavuzlar Yazlık Sineması'nda. Biz de böyle camdan bakıyorduk. Dönüp de bir merhaba bile dememişti bize. O gün bugündür eksikliğini yaşarım. Ne haber koçum? Ulan! İsmini özellikle söylemeyeceğim. Yazlık sinemada biz böyle duvarlardan bakarken bize merhaba demeyen abinin ama bayağı bir bozulmuştum. İnsan dönüp bir merhaba demez mi diye düşünmüştüm. Çocukluğumuzun geçmişteki komplekslerinden arındıktan <laughs> sonra söyleme söyleme. İsminizi bağışlar mısınız?
Gönül Taliboğlu.
Gönül Taliboğlu hanımefendi.
Taliboğlu.
Bu kolunuzdaki eşarp neyi anlatıyor? Nedir?
Hizmete bir saygı.
Hizmete saygı.
Evet.
Muharrem ayında aşure yaparken aşure yapanlar kollarına böyle eşarp mı takarlar?
Evet. Hizmet edene bir saygı için yağlık bağlanır.
Neye hizmet edene?
Çorbayı, aşure 12 imamların, topluma hizmet edenin
Yani topluma hizmet edene eder sayılır mıyız biz topluma hizmet? Sayılırız.
sayılırız herhalde.
Nerede bizim şey? Eşarp, yağlık.
Hazırladık. Günay yağlığı ver.
Hoş bulduk. Belli, havasından belli muhtarın hanımı.
Çok havalı. Yağlığı ver yağlığı. Boynuna.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Çok teşekkür ederim. Peki efendim aşuredeki baş usta kimdir? Baş aşçı.
Baş aşçı bizdik.
4 kişi mi yapıyor bunu?
Evet.
Bütün köye mi yapıyorsunuz siz bunu?
Bütün köye yapıyoruz.
Bir tarif eder misiniz nasıl yaptığınızı?
Aşureyi akşamdan ıslarık dövmeyi. Sabahından balını ayrı kaynatırız.
Bal mı?
Evet, şekerini bal yaparız. Ateşte, koyu ateşte dövmeyi pişiririz. Dövme tam piştikten sonra içine 12 çeşit avcar koruz.
Avcar ne abla?
Fındık, fıstık, ceviz, üzüm, şiir, küncü hepsini koruk. On dövme piştikten mekmek üzereyken balını koruk. Balıyla da şekerden bal yaparız. Evet.
Bu ne kadar kaynar?
2-3 saat kaynar. Tam özleştikten sonra, kıvamını aldıktan sonra, yüzü kaymak tuttuktan sonra altını çekeriz.
Peki bu aşureyle ilgili benim bildiğim şey doğru değil mi? Nuh Aleyhisselam gemide ahali aç kalınca ambarda ne varsa hepsi konulmuş.
Evet. Ha, ha. Ne varsa ha.
Bu aşure meydana çıkmış.
Sen bizden iyi biliyorsun kurbanım. He.
Çok geziyoruz ya kurbanım.
He. Evet ciğerim.
Acık ondan ciğerim.
He. <laughs> Evet.
Dalağım, böbreğim.
Ha.
Pankreasım benim.
Kurban olurum sana.
12 parmak bağırsam.
Çok şükür. Aba o tüm çürüttün ortalığı.
O ne çümçürüktür.
<laughs>
Kılcal damarlarım benim.
Hiç olamam. <laughs> Kurban olurum seni verene de. Şu Türkiye'ye getirip de Çukurova'yı met ettiğin için teşekkür ederim sana.
Aşk olsun canım, her yer methedildi.
Ha, ha.
Koymayın şu alkışı. Bunda alkışlanacak bir şey yok.
Koysunlar koysunlar, yakışır sana, yakışır.
Habire alkış efekti, habire alkış efekti. Evet. Bugün mü yiyeceğiz bunu?
Bugün yiyeceğiz.
Muharrem ayının kaçında yenir bu?
Bu 12 oruç tutulduktan sonra ertesi günü lokma yaparız, çörek, aşure yaparız. Onunla beraber dedemiz dualar, misafirlerimize ikram ederiz.
Gelirler mi diğer köylerden?
Evet, hepsi gelir.
Burada mı buluşulur yani?
Evet, davet ettiğimiz kişiler gelir.
Kaburgediği midir buluşma yeri?
Kaburgediği yeri.
Muharrem ayında canınız aşure çekti. Bir de Mersin, Tarsus, Adana dolaylarındasınız. Kaburgediğine gelin, aşure garanti. Tadı nasıl? Vallahi bekleyeceksiniz.
Ha, bekleyecek.
Önce dedem dua mı edecek?
Dede dua edecek, ondan sonra verilecek.
Hay hay. Ve işte en can alıcı nokta.
Tövbe yarabbi tövbe. Bu işin günahı yok yavrum, dur.
Anamsın.
Tabii daha fazla. Sen de benim oğlumsun.
Özledin mi dananı?
Ama özlemem sarı danamı benim. Tülüm ayamsın sen benim.
Tülümaya?
Tülüm aya.
Tülümaya ne demek?
Yani dananın daha büyükleri böyle değil mi? Dananın daha büyüğüne deriz, tülüm aya değil.
Abi sarı boğa ölmüştür.
Sarı boğa tabii.
Tülümaya.
Sen tülüm ayasın.
Tülümaya.
Sarı dana aşağıda kalıyor, tülüm aya daha yukarı çıkıyor.
Evet, hayvanatlıkta yaptığımız yükselmeyi <laughs> hayatımızda yaptık.
Yok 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 yok. Haşa, özür dilerim, rica ederim.
Estağfurullah. Yok yok.
Öyle demek istemedim ya.
Yok yok. Zaten fikir tamamen baba eskili Şükrü abiden çıktı Kırkpınar'da. Onun şeyi bu.
Hı.
Şükrü abi bir rahatsızlanmışsın. Allah acil şifalar versin. Tez zamanda er meydanlarında seni bülbül gibi şakırken görmek istiyoruz. Baba eskili Şükrü abicim benim. Aşure hazır.
Evet hazır.
İsmini de bağışlarsan anam.
Fatma Koç.
Maşallah bir koç durumları var.
Tabii tabii canım.
Gelin var mı efendim?
4 tane.
Tamam yeter daha koçluk ya. Öttürüyor mu onları?
Ne bileyim elime geçerse öttürürüm de elime geçmiyor meretler. Elime geçmiyorlar, her biri bir dağda.
Daha mı kaçtılar senin şerrinden?
Tabii benim şehrimden hepsi ormanda çalışıyor. Bursa ormanda çalışıyorlar.
Bursalara kaçtılar.
Evet, Bursalara kaçtılar.
Hatta gidip Bursa meydanında merkezde bulamıyoruz diye ormanlık alana mı yayıldılar?
Yayılırlar çünkü boyuma göre de dilim var. Dilime göre de elim var. Elime göre de belim var.
Maşallah.
Var. Her şey mükemmel. Dört dörtlük.
Riskli bir röportaj yapıyoruz. Sol elimizde bir pençe, belindeki <laughs> belindeki ağırlığı dilerseniz ben size anlatmayayım.
Aslan pençesi.
Sevgili Bursalılar, özellikle Uludağ yollarında, ormanlık alanda, arazide kaynana korkusundan kaçarmış gibi ürkek ceylanlar gibi giden 4 tane gelin görürseniz bilin ki onlar Fatma Koç hanımefendinin...
Size selam ediyorum çocuklarım.
Çabuk gelin de bir dövek dövsün bir!
Yani Bursa'ya kaçınca elimden kurtulamazsınız. Tilkinin döneceği kürkçü dükkanı.
Bir kaynananın feryadıdır bu!
Yine döneceksiniz benim yanıma. Gelin benim yanıma. Avratları görünce beni unuttunuz.
Bir ananın yürek dağlayan çığlığıydı bu.
Abo. Yüreğim yanıyor yavrum.
Sen 9 ay karnında taşı, affedersin çatır çatır doğur.
Ha. Tabi tabi.
Emzir, büyüt, o yaşa getir.
Tabi tabi tabi.
Elin sümüklüsü gelsin.
Ya el kızı geldi keskin eyledi, oğlu anaya küskün eyledi.
Bu yazıklar olsun be!
Yazıklar olsun onlara.
Utanmazlar!
Hiç utanma yok.
Bu kadının yüreği yanıyor.
Yüreğim yanıyor ki mi? Nasıl?
8 hektar çam ormanını mahvetmişler.
Ya ormandan da iyiyim ben. Kırmızı başlıklı ormanlar.
Kırmızı başlıklı ormanlar mı?
He, kırmızı başlıklı çamlar olur böyle. Bazısı kara olur, külüstür. Bazısı da kırmızı başlıklı olur. Ona kırmızı başlıklı deriz.
Külüstürü bilmeyenler için hurda eski, hani biraz hani eskimiş.
He.
Kırmızı başlıklı kızın anneannesini bulduk. Bildiğiniz gibi onu kurt yemişti, avcı da karnını yarıp çıkarmıştı.
Hı, söyle. Sor cevabını al.
Çok mu çok çok mu kızgınsın oğlanlara?
Yok kızgın diyelim. Gene de Allah mutluluk versin de. Gene ara sıra bir böyle arasalar, hal hatır sorsalar iyi olur.
Allah o gelinler izin vermiyordur.
Gelinler de izin vermiyor. Gıcık yaydan da var, oktan da var yavrum.
Aman
Sıra da gelinlerden değil kabahat. Anayı görmek isterse oğlanlar gelinler ne yapsın?
bence şey yapmışlardır. Seni şişirmişlerdir oğlanları. Aman anana yüz verme, gelir dilinden kurtulamayız.
Bak hele Mehmet Ali'nin bir şeyi var, böyle balonu şişiriyor, pat diyor ya. Benim oğlanlar öyle şişirikler herhalde.
Gelinlerin elinde helyum gazı, oğlanları şişmiş. Peki bu gelinleri kim seçti? Sen mi, oğlanlar mı?
Birini oğlan seçti, gerisini hep ben seçtim.
Senin seçtiklerinden de hayır çıkmamış.
Yo yo, biri teyzemin kızı daha okluyor beni.
Nasıl okluyor seni?
Teyzem burada duyar muyar da ayıp olur.
Bu bir kısır döngü. Fatma anne teyzesinden çekiniyor, gelini de anasından çekiniyor ama kaynanasından çekiniyor.
Efendim. Çekiniyor. He.
Nasıl oklar gelin kaynanayı, nasıl oklarmış ya?
Ya işte ne oluyor ya, olur. El olan yerde hepsi oluyor yavrum ya.
Laf mı söylüyor sana?
Yok laf söyleyemez.
Ne yaparsın?
Arkadan ağır işte. Padişahın da arkasından atıyorlar. O da benim arkamdan atıyor. Yüzüme bir şey diyemez.
Kaynana değil, sultan mübarek.
Siz hükümdarlığınızı kaybetmişsiniz. 4 tane beyliğiniz varmış.
Hı.
4'ünü de zapt etmişler. Almışlar o beylikleri sizden.
Beylikleri benden aldılar da ben daha yükseğe çıktım. Onlar aldık zannediyorlar. Öyle avutsınlar kendilerini.
<laughs> Adamla aranız ne alemde?
İyi. Şeker gibi.
Demek adamın ağzını pek bıçak açmıyor.
Yo açamaz, konuşamaz. Adam bile benim karşımda konuşamaz.
Adam buralarda mı?
Adana'da şimdi. Kendi burada yok da böyle konuşuyorum. Kendi burada olsa böyle konuşamam.
Annem nasıl bir ailen var senin? 4 tane o... Hı? Burada olsa konuşamaz mısın?
Belki konuşamam, gururuna dokun.
4 tane oğlum var, 4 tane gelinim var, Bursa'nın dağlarına kaçırtmışım. Bir tanecik adamcığım var, şeker gibi de, o da Adanalara kaçmış.
He. Onu da Adana. Ya ne bileyim kaçtı işte, durmuyor burada adam. Ormana alışkın değil.
Peki bir
Havası ağır geliyor.
aileyi telef eden nesneyi bugüne kadar hiç yakından gördünüz mü?
İşte beni görür.
Eğer görmediyseniz ekranlarınıza biraz yaklaşın.
Görür.
İşte aileyi paramparça eden nesne. O mübarek dilini bir çıkartabilir misin Fatma Hanım?
Yo çıkartamam. Hiç parçalamadım.
Şöyle bir bak. Hafif şöyle bir. Yok. Bir görebilir miyiz efendim dilinizi?
Ya olmaz ağam be. Ayıp olur. Şimdi şu toplum duyacak şimdi. Yani ağzına şey açar ya. Açmam ben ağzımı.
Yok, çatallı mı çatalsız mı onu ben...
Benim mi dilim mi?
He, dil.
Dilim 4 tane.
Küçük dil, büyük dil, ortanca dil, bir de diye çatallı dil. Var mı türkü mürkü? Ahali öyle diyor.
Var ne bileyim var ama ne bileyim unuttum benim
Biz gaza getiririz sizi. Buyur Fatma Hanım.
Ya ne diyeyim, neyi söyleyeyim de.
Ne istersen.
Ya. Yas mı vardır mahallede, karaları bağlamışlar. Kimseler evde kalmamış, kapıları kilitlemişler. Kimseler evde kalmamış, kapıları kilitlemişler. N'oldu am, n'oldu sana? Bak ben geldim uyan sana. Kucak açtım sana koştum. Kalk boynuma sarıl sana.
Nur ol!
Sen de nur ol!
Nur ol!
Sen de!
Yaşa!
Sen de yaşa!
Duamızı yapalım. Bahşişi ondan sonra alalım derim ben.
Fena sayılmaz.
Fena fikir değil.
Alak da nasıl olursa olsun alak.
Öyle öyle. Ha duadan önce bahşiş almışız, ha sonra. Buyur dedem. Peşin mi alalım?
Peşin alın kardeşim.
Peşin alın bu iş peşin neresiye iş olur mu yavrum ya?
Veresiye olmaz ya. Bu veresiye olmaz. Veresiye olmaz.
Veresiye olmaz.
Veresiye bu iş olmaz ya.
Veresiye atıyor.
Demek ki neymiş? Yine bir Anadolu geleneği öğrendik. Veresiye bahşiş olmaz.
Olmaz ya.
Peki o çocuğun, o çocuk yeşil gözde, bu çocukların başı kel mi? Merhabalar. Nasılsınız? Bir bahşiş alıp geliyoruz. Lütfen sulanmayın. Arada da parmaklık var. İyi olmuş. İyi olmuş. Bunu kim koyduysa buraya?
Sulanamaz. Kimse sulanamaz. Başında duruyorum hükümet gibi. Kim alır?
Sen mi alacaksın bahşişi?
Tabii ben alacağım.
Bütün bahşişi sen alacaksın.
Evet.
Ben de gideceğim Bursa dağlarına. Ya da...
Gitme. Paylaşırız seninle.
Öyle mi?
Tabii.
Sen bu yaklaşımını gelinlere adamına sergileseydin böyle yalnız kalmazdın. Hiç de kusura...
Ya gitsin gitsin. Yine gelecek. Tilkinin döneceği kürkçü dükkanı. Yine gelecekler.
Peki. Muhtar Bey mi açacak?
Evet, muhtarına ağza. Birini muhtar, birini ağız açacak.
Kazan kapağı için bir muhtar aranıyor.
Muhtar Ali Ergün. Merhabalar.
Sunucu Şoray Uzun, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Şöyle buyurun.
Buyurun efendim.
Efendim bu kazanın açılması için pamuk eller cebe olacak.
Gelenek neyse onu yapmaya mecburuz.
Yeni bir gelenek icat edilmiş. Dıştan gelen misafire de bahşiş veriliyormuş.
Doğrudur. Doğrudur.
Doğru mu dedem?
Doğru doğru. Tabii tabii tabii.
Misafir de dedem.
Tabii tabii. Ya, salla.
Nedense bu para çıkacağı zaman el böyle bir yavaş yavaş bir ağır vasıta ağır vasıta.
Benim kazan üstüne.
Ha bu kazanın tabii.
Teşekkür ederim sayın muhtarım.
Eyvallah, bir şey değil efendim.
Haha.
Hı.
Ucuza gittim Fatmacığım.
O be.
Vallahi
Bonker bonker.
şu bizden.
Şemsi abim veriyor, Şemsi abim.
Şu da bizden.
Yeter mi o parayı?
Onu ne edeceğim?
Arttı. Arttı. E artık şu duamızı edelim de aşuremizi bir yiyelim.
Evet.
Buyur dedem.
Bismillah. Şarkta, garpta, şimalda, cenupta yatan erenler, evliyalar 100 metre. 80 bin Şam evliyası, 90 bin Horasan piri, 100 bin kaybedenler, 124 bin Efendimiz. Evlat isteyen evlat ver, devlet isteyen devlet, birlik, bütünlük, sağlık, selametlik verir. Havada, karada, denizde ordularımızın kılıcını keskin eyle. Allah bu yoldan, bu erkenden bütün ehli mümin kardeşlerimizi esirge bu hayırlı, mübarek, mübarek aşure çorbamızda kabul eyle gerçeği ya Ali.
Bismillahirrahmanirrahim olan Allah'ın adıyla ya Rabbim ya Resulallah. Allahümme sallallahu seyyidine ya Muhammed Mustafa'nın ümmeti olarak, Aliül Azim Şah'ın talibi olarak ya Rabbim, pişiren, getiren, götüren, hizmet eden, hizmetinde şefaat bula, çomçaları bereketli ola, yiyene helal ola, yedirene de delil ola, gerçekler demine hey ya Allah
Allah Allah. Allah Allah.
Yarın
ya Muhammed ya Ali.
El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Muhammed salatu vesselam. Sayın kapı cümleniz, hepiniz biriniz, hepiniz biriniz. Sağ olun, var olun, şu memleketinize nur yağsın. Allah hayırlı rahmetler versin.
Eyvallah.
Memleketimiz her zaman birlik düzenlik içinde olsun. Sağ olun, var olun. Siz de başta sağ olmanız lazım.
Sağ olun. Hadi.
Açayım mı?
Aç tabii ya. Fatma anne.
Açmayayım ya.
Aç ya.
Açmayayım, bahşiş atmıyorsun.
Ya attım ya. Aldım 20'liği de verdim.
Aptallık etme işte. Aldın cukkaya koydun.
Ya sen bilmiyorsun, aptalın torbasından düştüm ben.
At, at yeter.
Karşıyaka'nın conolarındanım ben.
Ne?
Karşıyaka'nın conolarından.
Kız sen Yavuzları bilir misin?
Bilirim tabi.
Akıncılar Mahallesi'ni bilir misin?
Evet bilirim. Tam göbeğindenim ben. Biri Balcı'ya gider, biri Akıncılara gider. Oradanım ben.
Ben Yavuzlar Mahallesi'ndenim.
Ben biliyorum seni. Sen kendini bana tanıtma, seni bilmeyenlere tanıt.
Allah'ım bu ses! Çocukluğumda nefret ettiğim bir sese sarılacağım aklıma gelmezdi.
Allah'ına kurban seni.
Allah'ına kurban olayım. Kız sen bizim topumuzu patlatıyordun.
Ben sizin hepinizi bilirim. Sizin hepinizi bilirim ben.
Abi. Tarsus'ta ne işin var annem ya?
Ya işte buraya geldim, yaşlandım ya. Daha memlekete geldim.
John Ahmet'in cenazesini hatırlar mısın?
Hatırlarım da gitmedim. Canım sıkkınıydı, küsüdüm onunla.
At arabasının üzerinde.
He, gördüm de gitmedim, küsüdüm onunla.
O zamanlar 43 çocukla Türkiye rekortmeniydi.
He.
Hanımının sayısını hadi ben söylemeyeyim. John Ahmet.
Boş ver, söyleme.
Söylemeyeyim.
Söyleme.
Hatta yaşıyorsa Kumru, Lezgin çocukları benim arkadaşlarım. Onlara da selam olsun. Hadi aç be annem be. Hadi bismillah.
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 Ver duasını amcaoğlu.
Bismillah ya Rabbim ve Resulallah. Nur ola, sır ola, yiyenlere helal ola, yedirene del ola. Gerçekten demen hı.
Mümine yani.
Allah Allah, Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah.
İşte beklenen an. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Al kuzum al, temiz mendil var.
Bereketli olsun.
Gel ağzını sileyim çocuğum benim, aslanım benim.
Bir de gazımı çıkar bari.
Gel gel. Helal olsun, helal olsun. Helal olsun ay yanaktan emdiğim demiş.
Topraklar, topraklar.
El uzatıp gonca gülüm verdiğim. Bak çıkarttı gazını.
Biz bu şefkatten ve muazzam leziz aşureden sonra üzülerek ayrılacağız buradan ama kalbimizin bir bölümü de burada kaburga yediğimde kalacak. Kalın sağlıcakla.
Güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.